Bunu yapalım isterseniz. Efendim? Evet. Z bölü NZ tansör Z bölü MZ. Evet. Şimdi ne olacak? Bu söyledim daha önce. Bunlar K'nın sınıfı virgül L'nin sınıfı tansörler. Bunlar tarafından üretilecek. Bunların toplamları olacak yani. Bu da ne? 1'in sınıfı kere K tansör L defa 1'in modulo M sınıfı. Belli ki bu K, L, L'yi öbür tarafa geçirebiliriz. 1'in sınıfı K, L. Ama zaten bunu gerçekten KL kere, KL çünkü bir sayı, kere bir tansör böyle yazabilirim. Toplamı altında olduğu için bu 5 ise mesela bu 5 kere 3 ise 15 ise bu. Bu 15 defa topluyorsun sonra dağıtıyorsun. Değil mi? Böyle gelebilir. Bunların toplamları olacak ama demek ki bu varsa eğer bir tansör bu eleman tarafından üretilecek. Tek bir eleman tarafından üretilecek. Değil mi? Bunların toplamları olacak. Yani bunu topla bunları, bunu toplayacaksın, bunu toplayacaksın, bunu toplayacaksın. Ama bunların toplamı da bu biçimde bir şey. Demek tek bir eleman tarafından üretilecek. Yani Z bölü bir DZ olacak. Ne olduğunu bilmiyoruz daha. Değil mi? Tek bilmediğimiz şey D. Evet. Tabii yani Z bölü NZ'den Z bölü DZ'ye bir homomorfi olması lazım. Bunu sabitlersek eğer, buradaki elemanı sabitlersek, yani şunu buna 1 koy buraya, burayı değiştir. Buraya 1'in sınıfını koy, burayı değiştir. Z bölü NZ'den Z bölü DZ'ye giden bir homomorfi bulursun değil mi? Yani bir de diğer taraftan oraya giden bir homomorfi bulacaksın. Evet.
K çarpı L, N'yi ya da M'yi bölüyorsa
Şimdi şeyim fonksiyon ne? Şeyim dengeli fonksiyon. Buradan bu çarpı bundan Z bölü DZ'ye giden dengeli bir şey bulacağım, değil mi? Dengeli bir şey bulmam lazım. Bu yetmez tabii. Dengeli bir sürü var bunun gibi, değil mi? Ama en evrenselini alacağız daha sonra. Yani D'nin ne olduğunu bulmak için D'nin ne olduğunu, yani her şeyi sıfıra da götürebilirsin mesela. D'nin ne olduğunu bulmak için evrensel özelliğe bakmak lazım daha sonra. Her A için, her F için öyle bir... Ne olacak bu şeysi? Bu K'nın sınıfı virgül L. Bu nereye gidecek? KL'nin modulo D sınıfına gidecek. Yalnız bunun iyi tanımlı olması lazım tabii ki. Yani iyi tanımlı olması lazım. Yani bu buna eşitse o zaman bu K1 L1 buna gidecek. Demek ki bunların da eşit olması lazım. Yani eğer N K eksi K1'i bölüyorsa ve M de L eksi L1'i bölüyorsa o zaman D'nin KL eksi K1 L1'i bölmesi lazım. Her K ve K1 için, her L ve L1 için. Bunu şöyle görebilirim bunu. Bunu eşittir. Bunu şöyle görebilirim. K defa L eksi L1 artı KL burada var. Eksi KL1 artı KL1 koyacağız buraya. K eksi K1 L1 olarak görebilirim bunu, değil mi? N bunu bölüyor. N bunu bölüyor. M de bunu bölüyor. D'nin bunu bölmesini istiyorum. Demek ki D hem M'yi hem N'yi bölerse eğer bu olacak. Değil mi? Bu sayı M'ye bölünüyor. Bu sayı da N'ye bölünüyor. Demek ki eğer bu D hem N'yi hem M'yi bölüyorsa eğer bu doğru olacak. Bu bunu bölecek.
Hem N'yi hem M'yi bölmese de böler değil mi?
O zaman da olabilir tabii ki. Şey yapalım. Peki. Şöyle yapalım. Her K ve her K1, her L ve her L1 için değil mi? Şimdi burada L'yi L1'e eşit alalım. Özel durum. Ondan sonra K'yı da N alalım. K1'i de 0 alalım mesela. Sadece K N'ye eşit. L, bu 0 eşit oldu. Bu 0 eşit oldu. Burası yok bir şey. Ondan sonra K eksi K1 de N oldu. D'nin N kere L1'i bölmesi lazım. Her L1 için. Değil mi? L1'i D'yi asal al. Demek ki D'nin N'yi bölmesi lazım. Tekrar ediyorum. Bu her K, her K1, her L, her L1 için. L eşittir L1 alalım. Ve istediğim gibi değiştirebilirim bunu. M tabii ki 0'ı bölüyor. M kere 0, 0 çünkü. Ondan sonra burada da K'yı da N alalım. K1'i de 0 alalım. Bu koşullar sağlandı. Demek ki bu koşulda D de bunu bölecek. Ne kaldı orada? L eşittir L1. Bu gitti. Ondan sonra burada da N kaldı. D'nin demek ki N kere L1'i bölmesi lazım. Ve her L1 için. L1 istediğim gibi değiştirebilirim. L1'de 1 alalım. Demek ki D'nin N'yi bölmesi lazım. Aynı şekilde D'nin M'yi bölmesi lazım. L'yi de 1 alıyor. Evet. Demek ki buradaki D N'yi ve M'yi bölmeli. Demek ki onların en büyük ortak bölümünü bölmeli. Hangisi olduğunu bilmiyoruz henüz ama. Değil mi? Yani tüm, aslında şimdi burada ne bulduk biz? Biz burada tüm şeyleri bulduk. Tüm örten diyelim ki çifte dengeli fonksiyonları bulduk. Hepsini bulduk. Değil mi? Yani Z çarpı NZ çarpı Z çarpı MZ'den buradan A'ya giden bir dengeli F bulalım. Bunun imgesi bu olacak. A çok geniş olabilir tabii ki. Ama bizi ilgilendiren kısım o gittiği yer. Burada tansör var. Burada Z bölü DZ var. Bu D'yi muhtemelen buna eşit alacağım. En genel olması için. D eşittir N ve M'nin şeysi olsun. Şimdi bakalım. Bir ve bir tane G var mı? Buradan buraya giden. Ne bulmam lazım aslında? Burada sadece bunun imgesini bulmam lazım. Değil mi? Bu da nereden geliyor? Bu da buradan geliyor. Demek ki bunun ancak virgül bu eşittir. Demek ki bu buraya gelecek. Ve herhangi bir tane K twiddle'da nereye gidecek? K twiddle'da bu K tane bir twiddle'ın toplamı. Bu da K defa F 1 virgül buna gidecek. İyi tanımlı mı diye bakmak lazım. Yani K twiddle K1 twiddle'a eşitse eğer bunlar eşit mi? Bu ne demektir? D K eksi K1'i bölüyor demektir. D K eksi K1'i bölüyor demektir. Burada da K eksi K1, K eksi K1 kere F 1 bar 1 hat. Bu var. Bunu yani D bunu bölüyor. Bunun sıfır olması lazım değil mi? Bunun burada sıfır olması lazım. D bunu bölüyor. Eğer D defa bu sıfırsa eğer işim iş. Değil mi? D bunu böldüğü için D defa bu sıfırsa oluyor. Peki bu sıfır mı? Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bu şeyi Bezu'yu kullanmam lazım. Öyle U ve V var ki tam sayılar. UN artı VM eşittir D, doğru mu?
Dolayısıyla ne olacak bu? Bu D yerine onu yazalım. UN artı VM kere F bir bar virgül bir. Evet. Acaba bu sıfır mı? Soru o. Şimdi bunu içeri sokabilirim. Ama UN bar sıfır. Modulo N çünkü alıyoruz. Demek ki bu eşittir. F VM bar virgül 1. Şimdi bunu öbür tarafa atabilirim. Bu da sıfır ama. Değil mi? Bu sıfır. Demek bu da sıfır. Oldu. Efendim?
İyi tanım olduğunu gösterdi.
İyi tanımlı olduğunu gösterdik. Her şeyi gösterdik aslında. Tamam. Peki. Hı?
Şey yani homomorf olduğunu göstermek.
Yani homomorfi tabii ki. Yani homomorfi çünkü yani birin nereye gittiğini öyle tanımladım. Homomorfi olacak biçimde tanımladım. Birin nereye gittiğini biliyorum. Ona göre. Yani eğer detay kalmışsa kontrol edebilirsiniz. Demek ki bununla bunun tensör çarpımı Z bölü en büyük ortak bölen. Peki. Kx tansör Ky bu Kx tansör Kx bu bayağı şey açıcı, yani bakış açısı açıcı. Yani çok iyi anlatacak bu ne olduğunu. Ne olduğunu tahmin ediyorsunuz?
K, X, Y diye tahmin ediyorum.
Efendim?
K, X, Y diye tahmin ediyorum.
KXY, evet. Yani bu tabii ki bu KY'ye izomorf. Dolayısıyla KX tensör KX, KX tensör KY'ye izomorf. İnsanın ilk aklına gelen tabii ki yani KX, bu KX üzerine olsa bunun KX olduğunu bileceğim. Değil mi? Şimdi burada ama burada X diye bir eleman var. Burada da X diye bir eleman var. Yani bunun X kare olması hiçbir neden yok. Yani çarpma başka bir yere gidebilir. En genel çarpma. Ya polinom çarpması çok özel bir çarpma. Onun da bir evrensel özelliği var. Homomorfi bulmak çok kolay falan falan. Ama o halkalarla ilgili bir şey. Değil mi? X'le değerlendirdiğin zaman homomorfi buluyorsun. Halka homomorfisi buluyorsun. Modüllerle değil, değil mi? Yani al bir tane polinom. Toplam A, I, X üstü I. Bir tane daha al. Toplam B, J, X üstü J. Şimdi bunları şey yapacağız. Dağılma özelliğini kullan. Toplam A, I, B, J. Dağılma ve katsayılar çıksın dışarıya. Bir onu da varsay. A, I, B, J. X, I çarpı X, J yapacağız şimdi. Şimdi bunu bilmem lazım.
Değil mi? Bunu nasıl tanımlarsan tanımla mutlaka çifte lineer bir fonksiyon edeceksin. İstediğin gibi tanımlarsın bunu. X çarpı x'ye. Herhangi bir polinom seç. Bunlar bir hangi F, I, J, X hangi polinom seç. Bunlara şey denir. Structure constants. Yapının şeyleri, yapının sabitleri. Çünkü yani burada bir cebir var değil mi? Vektör uzayı bu. Bu vektör uzayı. Bu da vektör uzayı. Şimdi çarpmayı öğrenmek için, çarpmanın ne olduğunu anlamak için ne lazım? Tabanları çarpabilmen lazım. Dağılma özelliğinden dolayı taban elemanları çarpabiliyorsan eğer, değil mi? Taban elemanları da çarpımında taban elemanları içerisinde yazabilirsin. Yani buradan bir tane bir vektör, bir cebir var, bir vektör uzayı var. Ondan sonra yine aynısını al. Burada çarpma tanımlayacaksın. Burada bir çarpma tanımlayacaksın. Yani buradan bir tabanı al V'yi, Vj. Eğer V'yi kere Vj'yi çarpmayabiliyorsan eğer, o zaman her şeyi çarpabilirsin. Bu eşittir. Toplam at kafadan alfa I, J, alfa K, alfa K, V K diye. Alfa I, J, K, V K. İ'ye, J'ye ve tabii K'ya göre değişiyor bunlar. Bunlara structure constants denir. <coughs> Böyle tanımlarsan eğer bu çarpmanın dağılma özelliği var. Sağa da dağılır, sola da dağılır. Hiç sorun olmaz. Bilmediğin ne var? Mesela birleşme özelliği doğru mu? En zoru o. Yani buradan V çarpı W çarpı U diyelim ki eşittir V çarpı V çarpı U mu? Birleşme özelliği var mı? O zaman alfa I, J, K'ları istediğin gibi seçemezsin. Ya da Jacobi özelliği değil mi? Nedir? A, B, C diyelim. A, B, C artı B, C, A artı C, A, B eşittir 0 mı? Jacobi bu. Lie cebirleri de ya da değil. Ya da işte Jordan cebirlerinde başka bir associativity olur. Değil mi? Ya da işte simetrik, antisimetrik ya da A kere B, V kere W eşittir W kere V mi? Değişmeli bir cebir mi? Ya da tam tersine V kere W eşittir eksi W kere U mu? V mi? Pardon. V bu. Yani bunlar çarpmanın ekstra özellikleri. Bu da olabilir, bu da olabilir. Her birinde adı bu değişmeliler, anti neler buna, alterne denir bunlar filan. Bunlar özellikler. Ama vazgeçemeyeceğin şey, vazgeçemeyeceğin özellik, çok ender olarak vazgeçemeyeceğin özellik dağılma özelliği.
Ve bu tansör çarpımda en genel dağılma özelliğini sağlayan en genel çarpma. Tamam mı? Ondan sonra mesela o çarpma en genel değişmeli çarpmayı bulmak isteyebilirsin. O zaman tansör cebirini bir ideale böleceğiz. Ya da ve şey istersin, çarpmanın antisimetrik olmasını istersin. Eksiye çarpıyorsun değiştirdiğin zaman. O zaman başka bir ideale böleceğiz. Lie cebiri istiyorsun. O zaman başka bir cebir, başka bir ideale böleceksin.
Neyi bölüyor?
Tansör cebirini. Tansör cebirini elde ettikten sonra, en genel çarpmayı elde ettikten sonra en genel değişmeli çarpma bunun bir homomorfik imgesi olacak tabii ki. Çünkü tüm çarpmalar tansör cebirinin imgesi olduğu için. Tamam. Yani tüm evrensel cebirleri istediğin kalitede tansör cebirleri elde edersin. Biz de aynı tansör cebirine gitmedik. Şimdi sadece tansör çarpımı yapıyoruz. Sadece iki elemanı çarpıyorum. İki elemanı çarpıp kendimi başka bir yerde buluyorum. Sonra devasa bir şey olacaktan sonra onu büyüteceğim ve kendi başına bir cebir olacak. Cebirlerin anası, M'yi içeren cebirlerin anası. M tarafından üretilmiş olacak tabii ki cebir olarak. M'yi içerecek. Şimdi sadece M tensör M'yi yapıyorum. Sonra M tensör M tensör M'yi yapacağım. Sonra dörtlü çarpacağım. Sonra bunların direkt toplamını alacağım. Bir de 0 defa çarpayım. M üstü 0 yapayım. O da R olsun. Halka olsun. Bütün bunları topla. Direkt toplamını al. Al sana bedavadan bir cebir. Biraz fazla zorladın ama her şey çok doğal gitti. Evet, bu tansör gerçekten de KXY olacak. Özellikle X yazıyorum buraya. Sizi şaşırtmak için. Buraya KY yazsam <laughs> daha kolay olacaktı. Aslında da çıktı birkaç defa KY ikinci şeysi. KXY Fx virgül Gx bunun gittiği yer. Yani Fx tensör Gx eşittir Fx kere Gy. Böyle tanımlıyor. Bu lineer mi? Tabii ki F'ye göre lineer, G'ye göre lineer. Alfa buradan buraya geçer. İstediğin gibi geçirebilirsin. Sorun yok.
Ondan sonra bir tane herhangi bir tane A alalım. Haber grubu toplamsal. Herhangi bir tane F alalım. Buradan buraya bir grup homomorfisi var mı? Değil mi? Neyi götürmem lazım?
F almasak o şey.
Efendim?
Her F için yazdınız ya, o F almasak.
Ha.
Yapılırsa.
Fi alalım. Neyin imgesini bulmam lazım? A kere x üstü i, y üstü j'nin imgesini bulmam lazım. Buradan nereye gidebilirsem eğer. Açacağım. Bu nereden geliyor burada? Burada bu da A x üstü i virgül y üstü j'den geliyor. Demek ki bunun nereye gitmesi lazım? Bunun fi a x üstü i y üstü j'ye gitmesi lazım. Tamam. Şimdi buna psi diyelim. Şimdi bu diyagram acaba komütatif mi diye kontrol edeceksiniz. Kontrol edebilirsiniz. Zaten tanım öyle değil mi? Yani komütatif olsun diye yapılmış tanım.
O zaman polinomlara değil de grup linklerine baksak gruba bağlı olarak değişecek. Genel bir
Grouping'e bakacak. Güzel, güzel soru. O zaman ne olacak? Emin değilim. KG tensör KH bu muhtemelen, yani bir defa buna şimdi grouping derken bunun bir anlamı yok pek fazla o kadar. Çünkü bu bir modül. Dolayısıyla G'yi kullanmıyorsun. Modül tek kullanılan şey eleman sayısı, boyutu G'nin eleman sayısı kadar. Bunun boyutu da öyle. Yani bu K üstü N, bu K üstü M. Sonlu grup olduğunu varsayalım. Bu K üstü NM olacak ama bu K üstü K, G çarpı H olacak. G çarpı H mi olacak? Ondan da emin değilim. Muhtemelen olacak. Yani bunu daha sonra vektör olarak göreceğiz. Vektör olarak bunun tabanı, boyutu, bunun boyutu çarpı bunun boyutu olacak. Biliyoruz onu. V üstü N çarpı V üstü M yapmıştık çünkü. Evet. Bu muhtemelen bu olacak.
Evet. Tamam, evet. Bu tanım bulacak. Başka ne vardı? Bu. Şimdi ne olması gerekir? Şey yapalım isterseniz. Bu paydası P'ye bölünen elemanlar olsun. Yok, yok, olmaz. O şey değil. Paydası P'ye bölünmeyenler olsun.
Paydası P mi? Neyin paydası?
Kesirli sayılarda.
Paydası P'ye bölünen sayılar mı?
Paydası P'ye bölünen sayılar şey değil. Bir paydası P'ye bölünen sayılar toplum altında kapalı olmuyor değil mi? Bir yok içinde.
Bir de sıfır var.
Yani mesela A bölü B'yi al. A bölü B'yi B defa topla, A'yı elde edersin. A'nın paydası da 1. Toplam altında kapalı olmuyor değil mi? Bölünmeyen diyeceksin tam tersine. Paydası P'ye bölünmeyen elemanlar kümesi olsun. P'nin elemanlarına bölünmeyen. Buna da paydası Q'nun elemanlarına bölünmeyen. Çarptığımız zaman ne elde edeceğiz? Evet, bir ara verelim. Düşündüğüm üzerine. Ne yazmışlar?
Bir arkadaş vardı.
Bakmadım daha mesajlarıma. Teşekkürler YKS 2021.